Diyor ki ben diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Harf harf tek Resulullah'tan öğrendim. Keskin kılıç adını verdim. Arafat'ta Hızır Aleyhisselam'la görüştüm. Ona da okudum, arz ettim. O da tasdik etti. Ve dedi ki huve sırrul masun ve durul meknun. Bu gizli bir sırdır, korunmuş sırdır, saklı bir incidir. Ceddim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ve müjdeledi ki kim ihlasla bunu okumaya devam ederse kimse onu alçak edemez, kimse ona galip gelemez, kimse onu rezil edemez. Allah'ın havli kuvvetiyle dünyada ahirette hiçbir darlık ve rezillik çekmeyecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz verdi. Şimdi bunu kim rivayet etti? Bunları yazdık. Faziletlerini yazdık. Faziletlerinden kısaca söyleyelim. Herhangi bir istek, hacet için ne niyetle okunursa Allah'ın izniyle o kişinin isteğinin gerçekleşeceğine şüphe bulunmamaktadır. Yalnız bazı şartları var. Başta bir estağfurullah çekiyorsun, 100 kere la ilahe illallah falan. Bunu her gün okuyamayabilen haftada bir de olabilir. Bir de başına bir sıkıntı gelir, o sıkıntı da okuyabilir. Şimdi itikat üzere her gün okuyan, sabah veya akşam veya günde bir kere okuyan yardımsız kalmaz. Mağlup olmaz, her türlü kötülükten Allah onu himaye eder. Bir heybet ve azamet kendisine verilir ki herkes onu kabul eder ve saymak zorunda kalır. Koyun sürüsü içinde okunsa, sürünün çobanı olmasa bile kurt o sürüden bir şey kapamaz. İhlas ile su üzerine 7 kere okunsa, sara gibi hastalıklara müptela olan kişi yüzü ve bedeni o su ile ovalansa hasta ayılır ve şifaya olur. Bir kafile içinde okunsa Allah o kervanı bütün eşkıyadan muhafaza eder. Mesela uçakta okudun, Allah'ın izniyle o uçağa bir şey olmaz. Hani böyle panik ataklar var, uçağa binemiyor. Yani adam diyor ki uçağa binerim ama inemem diyor yani. Kalp çarpıntısından ölüyor adam. Böyle çok korkanlar var. Hap alıyorlar falan sakinleştirici. Hiç lüzum yok. Al bu hizbi, oku. <laughs> İşte okuyabilse tabii çarpıntıdan. Efendim, Hizb-i Şerif'i şartlarına uyarak başka birinin niyetine okursa onun niyeti de hasıl olur. Yani ben senin niyetine de okuyabiliyorum. Bir evde asılı bulunursa oraya hırsız giremez ve o ev yanmaz. İşte o asılı dediği bu. İçinden çıkıyor bu da. Üzerinde taşıyan kişiye hiçbir hilekarın hilesi işlemez ve cin, şeytan gibi, büyü gibi, sihir gibi afet yanına yanaşamaz. Yanına. Hepsi bundan. Tabi kitaptan da okumanız. Evliyaullah diyor çok büyük bereketleri var. Kim üzerinde taşırsa veya okursa, okuyamıyorsa taşırsa bütün gaddarların kadrinden kurtulur, akılların alamayacağı kadar yüksek makamlara erişir. Efendim, Allah dostları bu hizbe devam edenler neler bulmuşlar? Şimdi